Bunu götürün diyor. Zorla. Ben emir veriyorum diyor bak. Sadece bensiz eve girmeyin diyorum yani. Ya benden biri girsin ya avukatım gelsin diyorum. Bak ya hala mukavemet göstermiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Hiç silah doğrultmana gerek yok diyorum. Ben evimin aranmasına bir şey demiyorum. Arayabilirsiniz diyorum. Beni yatır diyor zorla. Zorla yatırmaya çalışıyor. Şimdi götürmeye çalışıyorlar beni. Burhan abi sen bu arada buradasın. Onlar içeride. Aramaya içeriye giriyorlar.
Yok, ben çıktım abi.
Evet.
Geldim ilk şeyde. Geldim geri çıktım.
Evet.
Geldim sana seni kelepçe takıp yatırmaya durunca ben geri çıktım.
Şu an arama mı yapılıyor evin içinde?
Evet, şu an arama yapılıyor evin içinde.
Şu an arama yapılıyor.
Siz yoksa refakat etmeden arama yapılıyor.
Evet.
Geldim.
Tamam.
Evde eşim ve çocuğum var diyorum. Çocuğum uyuyor diyorum. Bak şimdi beni çerme takıp düşürüyorlar. Bak kafama basıyor. Bak görüyor musun Talha? Bak diziyle kafama basıyor. Bak. Dizi kafamda.
Burhan Bey de zaten ne yapıyorsunuz herhalde?
Evet, ben karşı geldim.
Bak.
Bak ben de döşümden gitti farkındaysan.
Evet.
Ben tekrardan geri geldim içeriye. Arama yapıyorlardı ya.
Hı hı.